Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Bugün sizlerle Allah'ın izniyle tavuk suyu hazırlayacağız. Önce akan suyun altında yıkadığım tavuğu ocakta tütsülüyorum. Tavuğun bacaklarını, poposunu, kanatlarını, göğsünü ve sırtını güzelce tütsüledim. Bütün bir tavuk tercih etmiyorsanız sadece but veya diğer parçalardan da tavuk suyu elde edebilirsiniz. Yalnız tavuğun derisi mikroplu olabileceği için parçaları mutlaka tütsüleyin. Ben organik bir tavuk kullanıyorum. Organik tavuklar biraz daha geç pişiyor. Daha hızlı pişmesi için düdüklü tencere kullanacağım. Bir adet kuru soğanı 4'e böldüm. 2-3 diş de bütün sarımsak atacağım. Bu şekilde. Baharat olarak 1 tatlı kaşığı biberiye, 1 tatlı kaşığı kişniş, 1 tatlı kaşığı tuz ve karabiber, 2-3 adet defne yaprağı, biraz da kurutulmuş kereviz yaprağı kullandım. Kullandığınız baharatları damak zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Tavuğun üzerine 2 parmak geçecek kadar su ilave ediyoruz. Tencereyi kapağı açık bir şekilde 5 dakika kaynamaya bırakıyorum. Üzerinde oluşan köpüğü aldıktan sonra düdüklü tencerenin kapağını kapatıp yaklaşık 30-35 dakika pişmeye bırakıyorum. Haşlanan tavuğu tencereden çıkartıyoruz. Derin cam bir kasenin üzerine bir süzgeç koyup tavuk suyunu süzdürüyoruz. Cam kaseyi daha hızlı soğuması için tercih ediyorum.
Şimdi bir adet huni, bir adet kepçe ve bir adet bulyon torbasını önüme aldım. Torbanın ağzını açıyorum. Huniyi torbanın ağzına yerleştireceğim. Kepçe yardımıyla yavaş yavaş torbanın içine tavuk suyunu aktarıyorum. Bu işlem sırasında tavuk suyunun iyice soğuduğuna emin olun. Aksi takdirde torbanız delinebilir. Tavuk suyunu bulyon torbasına doldurduktan sonra yan taraflarını yırtıp ağız kısmına sıkı bir düğüm atıyorum. Tüm tavuk suyunu bulyon torbalarına doldurdum. Toplamda 8 adet bulyon torbası oldu. Bulyon torbalarını derin dondurucuda daha az yer kapladığı için tercih ediyorum. Bu şekilde üst üste derin dondurucuya yerleştiriyorum. Daha az yer kaplıyor. Yapanlara, deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle, saygıyla kalın. Hoşça kalın.